Vatandan herkese merhaba. Bugün sizlere bir webcam inceleyeceğim. Logitech MX Brio 4K Ultra HD webcam'e gelin hep beraber bakalım. Webcam dediğimizde aklımıza düşük çözünürlüğe sahip kameralar gelebilir ama bu 4K çekimler yapabiliyor ve sizlere gerçekten olağanüstü çekim imkanları sunuyor. Gelin öncelikle kutusunu açalım. İçerisinden neler çıkıyor hep beraber bakalım. Daha sonra tasarımsal ve teknik özelliklerine değineceğiz. Kutuyu açtık, içerisinden kameramız ve tabii ki bağlantı kablomuz çıkıyor. İki ucu da Type-C girişli olan bu kabloyla rahatlıkla verilerinizi hızlı bir şekilde aktarabileceksiniz. Kutumuzun içeriği bu şekildeydi. Gelin hep beraber ürünün tasarımsal ve teknik özelliklerine değinelim. Tasarımına baktığımızda bizleri metal bir gövdemiz karşılıyor. Gerçekten oldukça sağlam olduğunu bizlere hissettiriyor. Kompakt bir yapısı bulunuyor. Hafif ve rahatlıkla taşıyabiliyorsunuz. Bilgisayarınızın üzerine taktığınızda da herhangi bir şekilde bilgisayarınıza zarar vermeyecek oldukça sağlam ve hafif bir yapısı bulunuyor. Tripod uyumluluğu sayesinde herhangi bir tripoda da bağlayabilirsiniz. Ekranınız dışında tripodlara da rahatlıkla bağlayabiliyorsunuz. Bu sayede farklı senaryolarda da çekimler yapabilirsiniz. Ayrıca merceğin üzerinde gizli kapağı bulunuyor. Entegre bir şekilde konulmuş ve rahatlıkla merceğinizi kapatabiliyorsunuz. Bu da sizlere ekstra bir güvenlik sağlıyor. Renklerine baktığımızda grafit ve gri rengi bulunuyor. Her iki rengi de rahatlıkla Vatan mağazalarından ve vatanbilgisayar.com'dan bulabilirsiniz. Tasarımsal özellikleri bu şekildeydi. Haydi teknik özelliklere geçelim. Web kameramız diyoruz. Hemen sizlere video çözünürlüğünden bahsedeyim. 4K 30 FPS'lik video çekimleri yapabiliyorsunuz. Ayrıca 1080 piksel 60 FPS'lik çekimler de yapabiliyoruz. Bu da sizlere görüntülü konuşmalarda veya canlı yayınlarda ultra iyi bir çözünürlük sunacak. Videolarınız aşırı kaliteli gözükecektir. Ayrıca 720 piksel çekimlerde de 90 FPS'i destekliyor. Dilerseniz bu tarz çekimlerde yapabilirsiniz. HDR özelliği bulunuyor. HDR özelliği ile beraber dinamik aralığı yüksek görüntüler alabileceksiniz. Bu da sizlere gerçekten iyi bir görüntü sunacak. Renkleri oldukça doğru gösterecektir. 8.5 megapiksellik bir fotoğraf hassasiyetimiz mevcut. Yani lensimiz, merceğimiz 8.5 megapiksel. Bu da oldukça yeterli. Çekimlerimizi rahatlıkla yapabileceğiz. Ayarlanabilir bir görüş alanı mevcut. 3 ayrı derece ile ayarlayabiliyorsunuz. 65, 78 ve 90 derecelik görüş açılarıyla kendi çekiminizi ayarlayabiliyorsunuz. Görüş açıları bakımından oldukça yeterli. Oturduğunuz yere göre rahatlıkla ayarlamanızı yapabilir, çekiminizi gerçekleştirebilirsiniz. Webcam'imizde 5x dijital zoom da mevcut. Canlı yayınlarınızı veya videolarınızı rahatlıkla Çok yüksek kalitelerde çekebileceksiniz. Otomatik bir şekilde ışık ayarlama özelliği de mevcut. Yani bu ne demek oluyor? Arkadan ışık vurduğu zaman sizler karanlık kalabiliyorsunuz. Bu sayede pozlamayı arttırabilir, ışık dengesini sizin bulunduğunuz ortama göre ayarlayabiliyor. Veyahut çok karanlık oda, sizler gözükmüyorsunuz. Yine pozlamayı kendisi otomatik bir şekilde ayarlayabiliyor. Bu tarz bir kamerayı alanlar genelde iyi bir şekilde canlı yayın yapmak isteyenler oluyor. Mikrofonları da oluyor ama mikrofonunuz yoksa eğer bu kameranın mikrofonunu da rahatlıkla kullanarak canlı yayınlar yapabilirsiniz. Çift hüzmelemeli mikrofonu bulunuyor ve karşı tarafa oldukça iyi bir ses iletiyor. Net bir ses yakalayabileceksiniz. Dediğim gibi kutusundan çıkan Type-C ile rahatlıkla bağlantısını yapabiliyorsunuz. Oldukça hızlı bir veri iletimi sağlıyor zaten. Uyumluluk tarafına baktığımızda Windows, macOS ve Chrome OS'la rahatlıkla uyumlu bir şekilde çalışabiliyor. Uygulamalar tarafına baktığımızda herkes tarafından bilinen popüler uygulamalarda da sorunsuz bir şekilde çalışabiliyor. Bunların içinde Zoom, Microsoft Teams veya işte Google Meet gibi uygulamalar var. Teknolojik bir alet dedik. Bu ürünü kullanarak Windows Hello desteğiyle rahatlıkla bilgisayarınızı açabiliyorsunuz. Yüz tanıma sistemi özelliğiyle açabiliyorsunuz. Bu da iyi bir özellik diyebilirim. Ayrıca çeşitli yazılımlar ile bu kameramızı çok daha efektif bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Video ayarlarınızı oradan rahatlıkla yapabilir, kaydedebilirsiniz. Logitech G Hub ve Logitech Options Plus yazılımlarını kullanarak kamerayı daha efektif bir şekilde kullanabileceğinizi söyleyebilirim. Orada ayrıca arka planı bulanıklaştırma gibi de video ayarlarını rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Kameranızı daha efektif bir şekilde, daha sorunsuz bir şekilde kullanabileceksiniz. Canlı yayınlar için ve görüntülü konuşmalar için oldukça iyi bir ürün. Ben gerçekten çok beğendim. 4K çekimler yapabiliyor ve ayrıca 1080 piksel 60 FPS'lik sizlere görüntü seçeneği sunuyor. Bizlere sunduğu bu imkanlar gerçekten çok iyi. Bir webcam'im olsun istesem gerçekten bu ürünü rahatlıkla tercih edebilirim. Sizler bu ürün hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Bu tarz incelemelerin devamı için de videoyu beğenmeyi unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.